Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 3 tane emoji çizdik. 3 tane emoji çizdik arkadaşlar. Onu göstereceğiz.
Ve onun taklidini yapacağız.
Birincisi şöyle. Birincisini sen yap istersen.
Oğlanın da dedi arkadaşımın da dudağını patlattılar.
Şu.
Dövdüler dedi.
Evet arkadaşlar, sıra bende.
Bize demişler öyle biz sizden hesaplaşacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi ikincisi şöyle. İkincisi şu arkadaşlar.
Hemen WhatsApp
İkincisini yap.
Dedim bütün velileri okula ben bekliyorum dedim.
Evet arkadaşlar, sıra bende.
Kızıma karışmış dedim. Gelsin ben okulda bekliyorum dedim.
Evet arkadaşlar, ağzımı çok açamıyorum yani.
Arkadaşlar benzetmemiz zorunda değiliz. Benzetemiyoruz da.
Üçüncüsü şu.
Zaten gittim ben.
Evet, üçüncüsünü ya.
Okula gittim neyse.
Sıra bende.
Öğretmen hemen beni gördü. Aysel Hanım hoş geldin.
Evet arkadaşlar. 3 tane emoji yapmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün 2017'ye gireceğiz.
Evet arkadaşlar, cumartesi günü bu gece çok heyecanlı olacak.
Evet arkadaşlar.
Saat 12'yi bir geçe 2017 olmuş olacağız.
Neyse bu dedi şey, bitsin dedi.
Evet arkadaşlar, mutlu yıllar. Görüşmek üzere. Bir şey dediğin var mı?
Yok. Abone